Kivi maskesi kuru ciltlerde, cildin lekeli ciltlerde ve cildin kalitesini arttırmak için her ciltlerde toparlamak ve sıklaştırmak, nem ağırlıklı bir cilde sahip olmak için yapabileceğimiz, başvurabileceğimiz bir maske türüdür. Kivi meyvesi aynı zamanda C vitamini deposu olduğu için de cildin hücre yenilenmesini sağlayacak. Bir tane olgunlaşmış bir kivi, yumuşamış bir derecede olacak. Kolay da ezilimi sağlanacak. Bir kiviyi soyuyoruz. Kabuklarını soyduktan sonra da kasede ezeceğiz. Kivi maskesini göz altlarına halka halka şeklinde yapıp koyabiliriz. Veya ezdiğimiz bu maskeyi küçük küçük doğrayıp şu anda ezeceğim. Ezdiğimiz bu maskeyi gözaltımıza da sürebiliriz. Çünkü gözaltı torbalıklarına ve çizgilerine de çok iyi gelecek bir maske. Kiviyi birazcık eziyorum. Olgunlaşmış kiviyi. Evet, ezmiş olduğumuz kivinin içerisine 2 çay kaşığı kadar süt ve 1 çay kaşığı bal koyacağız. Ve tamamen karıştırıyoruz. Bu maskeyi yatarak cildimize sürersek akması daha da azalacaktır. Cildimize yedireceğiz. Boyun, gözaltı, dekolte ve yüzümüze komple yedirip 20-25 dakika kadar bekletiyoruz. Kivinin içerisindeki farklı mineral ve vitaminlerden dolayı cildimizde hafiften böyle karıncalanmalar, bazı ciltlerde de hafif böyle bir kaşıntı, yanma hissiyatı olabilir. Bunlar çok normal çünkü cildin altına bu maske nüfuz ediyor. Bu maskeyle birlikte cildimize ağız yoluyla aldığımız bütün vitaminleri de cildimize takviye etmiş olacağız. Tamamen onarıcı, yenileyici bir maskedir. Yaz aylarında tercih edebileceğimiz ve çok ciddi şekilde cildimizi yenileyebilecek bir maske türüdür. Cildimize bu maskeyi sürdükten sonra 20-25 dakika bekletiyoruz ve maskelerin bitim aşamasından sonra hep yüzümüzü yukarıya doğru masaj yaparak canlandıralım ve suyla birlikte sadece su kullanarak soğuk suyla cildimizi yıkıyoruz ve güne hazırız.